Herkese selamlar dostlar. Bugün e, Onur'la birlikteyiz.
Merhaba.
Onur yeni iş yeri açtı.
Aynen.
Şurada gösterelim. Ritim Sound.
Aynen.
Arkadaşlar Ordu'da işinin uzmanı bir arkadaşımız.
Aynen öyle.
Aracıma e, yetmiş Mai Pro sürüş kamerası aldım. Yanında hafıza kartı da aldım ayrıyetten. Şimdi Onur'la birlikte araca montajını yapacağız. İlk önce bir kutunun içeriğine bakacağız Onur'la. Onur sen aç kutuyu. Ben de
Şöyle ben göstereyim hemen.
şurada yetmiş mai Pro var arkadaşlar. Altında cama yapıştırmak için sticker var arkadaşlar.
Hı hı. Koruma jelatini var.
Cama yapıştırma için. Burada sigorta kutusundan veya çakmaklıktan e, alacağımız U S B kablosu. Uzunluğu yeterli olduğunu söylediler. Bu kendi U S B parçası. İki tane yapmışlar ki birisine kameraya girdiğimizde diğerine telefon şarj edebilelim diye. Şurada da yine küçük bir parçamız daha var. Bunu da yine düşünmüşler. Onur gibi böyle iş yeri sahiplerinde zaten oluyor böyle parçalar ama kendisi takacaklar için de bunu da düşünmüşler arkadaşlar. Şimdi çok uzatmadan montajına geçeceğiz. Araca da e, arkadaşlar şu aynanın tam yan tarafına, şoför tarafına e, gizleyeceğiz onu. Çok görüşü de kapatmayacak şekilde montajını yapacağız. Şimdi yavaş yavaş montajına geçelim.
Aynen öyle.
Onurcuğum sen de.
Aynen.
Onur bunu sigorta kutusundan kontağa bağlayacağız değil mi?
Aynen, sigorta kontasından direkt kontağa ceyran vereceğiz. Kontağı açtığı zaman açılacak. Herhangi bir akü takviyesi falan gerek olmayacak.
Anladım. Kontak kapandığında devreden çıkacak.
Ar- Bütün ceyranları iptal edecek.
Anladım. Arkadaşlar bunun için ekstra bir aparat da satılıyor. Ee, şu tarafa geçeyim ben de Onur'un yanına. Bunun için ekstra bir aparat da satılıyor arkadaşlar. Onunla birlikte sigorta kutusuna bağlarsanız e, kontak kapalıyken e, yine voltaj alıyor. Acil durumlarda devreye girdiğinde aküden voltaj alabiliyor. E, akünün voltajı belirli bir şeyin altına düştüğünde de kendisi kesiyor. Ben şimdi o parçayı almadığım için o olmadan bağlayacağız.
İlk önce bir kontak ceyranını bulalım araçta.
Araç kapalıyken değil mi?
Hı hı. İsterse kendileri direkt çakmaklıktan da kontrol edebilirler.
Aynen.
Direkt çakmaklığa bağlayıp.
Yani direkt çakmaklıktan da kullanılıyor fakat ben çakmaklığım e, çakmaklığım gereksiz e, kullanılmasın.
Ama kontaktan daha rahat olur. Daha güvenli olur.
Bir de ortalıkta kablo çok sevmiyorum. Kablo sevmediğim için.
Kartı bir alayım abi. Aracın kartını.
Şu kartı vereyim ben sana. Şimdi buradaki püf noktası ne Onur? Kartı taktığımızda kontak görevi görüyor.
Evet. Kartı geri çektiğimizde hani bu araçlarda öyle. Tabi direkt kontakla anahtarla kontağı kapattığın zaman.
Yani kontağa takıldığında voltaj gelen sigortaya takacağız değil mi?
Aynen öyle. Evet tamam.
Bir de bu e, araç kilitlendiğinde tamamen kesiyor ya bir iki dakika sonra voltajı.
Aynen öyle.
O sigortaya takacaksın galiba.
Olmadı öyle yapacağız, evet. Aynen, sigortamızı bulduk şu an. Evet. Aynen. Sigortamız tamam.
Şimdi bunun için bize şu lazım olacak herhalde. O çakmaklık girişini de gereksiz lehimlememek için küçük bir çakmaklık portu kullanacağız.
Aynen öyle. Aynen. Onu da
Bu arada dükkanda da arkadaşlar her konuda her türlü malzeme mevcut. Ses konusunda özellikle Onur işinde iyi. Burada da Onur'un ufaklığı var. Parçamız bu mu Onur?
Hı hı. Onun içindeki sistemi sökeceğiz. Direkt oradan adaptörmüş gibi kullanabileceğiz. Şu şekilde.
Yani şey mi yapacağız? Ee, onun kendi orijinal parçasını kullanmayacağız o zaman.
Aynen. Kendi orijinal parçası çıkmadığı için içi bu parçayı kullanacağız biz.
Peki bunun voltajı ama onu destekleyecek mi?
Tabii.
Önemli olan o.
Tabii.
beş volt çünkü.
Aynen. Zaten burada direkt gösteriyor beş volt diye.
Tamam. Problem olmayacaksa sorun yok.
Hı hı. Aynen öyle.
O parça da ekstradan yedek olarak kalabilir.
Kalabilir. Hı hı. Bir lehimleme işlemimiz var. Bunu halledeceğiz.
Tamam. Burası da işin mutfak kısmı arkadaşlar. Elektronik olarak sigorta kutusunda yer kaplamaması için böyle bir işlem yapacağız.
Lehimimizin biraz ısınmasını bekleyeceğiz.
Şu parçanın
Burayı bir geçeyim.
içini alıp direkt devre olarak kullanacağız yani arkadaşlar.
Buna başka ne gireceğim acaba? Arkaya Korax Mobile'den baktım.
Evet arkadaşlar, şimdi bunun içindeki elektronik parçayı çıkardık. Hem sigorta kutusunda alan kaplamayacak. Şimdi onun uçlarına Onur lehimlerini yapıyor.
İyi yap da soğuk lehim olmasın Onur.
Allah Allah.
Evet Onurcuğum, nereye bağladın burada? Hangi sigortaya bağladın?
Şimdi buradaki e, bizimki kart ama normalde kontak olacak. Kartı taktığımız zaman takıp bir takalım.
Takmaya gerek yok.
Heh.
Oradaki yani ölçtük biz.
Şuradaki ölçtük. Kartı taktığımız zaman beş amperlik bir sigorta her türlü işimizi görür.
Kaçlık o? Evet.
Hem bir kısa devre anını direkt atabilir.
Tamam.
Sonra kartı geri kapattığın zaman otomatik olarak devreden çıkıyor. Bunu evet lehimledik zaten.
Kesiyor.
Bunu küçük bir aparat yaptık. Büyük bir parçayı.
Evet, o zaten arkadaşlar şu da şurada.
Hı hı.
Küçük o U S B'nin içindeki aslında bu çakmaklığın içindeki devre arkadaşlar.
Onu ikiye
Bunu oraya lehimledik.
aynı.
Şasiyi nereden alacaksın Onur?
Şasiyi şimdi burada gövde şasisi var. Gövde şasisinden alacağız.
Gövde şasisinden alacaksın.
Aracın kendi orijinal gövde şasisi var.
Anahtarı ben araçtan çıkardığımda, yani ara-, araçtan inip aracı kilitlediğimde, kontağı kapattığımda kamera devreden çıkacak.
Aynen öyle.
Ondan sonra park moduna geçecek.
Aynen öyle.
Tamam. Buradaki işlem bu arkadaşlar. Şimdi, e, bunu yaptıktan sonra Onur, e, şu kenarlardan, e, kabloyu geçirip, e, kamerayı monte edeceğimiz yere devam edeceğiz.
Aynen.
Arkadaşlar şuraya da, e, statiği almasın diye olan bir küçük şeyi vardı. Şu parça.
Onun havasını alıyoruz şu an.
Evet, havasını alıyoruz şimdi. Onu yapıştırdık. Kamera da bunun üzerine gelecek.
Hı. Kablosunu çekelim.
Şimdi kablosunu çekeceğiz. Kablo da, e, hazırlandığında arkadaşlar şuradan küçücük bir parça gözükecek.
Hı hı.
Oraya in-, inmiş olacak. Şu yan direkten doğru alttan sigorta bölümünde Onur çekecek şimdi. Yapıldığında şu şekilde duracak yani arkadaşlar. Şu.
Yani o aslında plastik levye iş. Abi isteyenler yapabilir de. İşte plastik levye kullanmıyoruz.
Hangi tovaşındı diyorsun ne Onur? Bunun mu? Şu yandan. Orada o küçük gözükecek mi o küçük kablo? Onu da kaybedeceksin değil mi şu arayı?
Hangisi? Ha, orayı da kaybedelim.
Aynen. Ben titizim biraz, görünmez.
Orayı.
En son orayı da ayarlarız. Sıkıntı yapma şimdi.
Hı hı. Şöyle yaptık bunu.
Döşemenin altına giriyor arkadaşlar oradan. Hiç kablo gözükmeyecek şekilde ayarlanabiliyor yani.
Hı hı. Aynen öyle. Şöyle yaptığımız zaman.
Şurada var. İstiyorsan küçük olanı vereyim.
Ha, ver. Küçüğünü ver.
Ne yaptık onu? Burada. Bu da firmanın kendi yolladığı zaten küçük. Adamlar şunu bile düşünmüş arkadaşlar yani.
Hı hı. Şu an tamam.
Şu an tamam artık orada kablo hiç görünmüyor.
Şimdi ben senin olduğun tarafa geçeyim. Oradan da nere-, nereye gidiyor kablo onu da bakalım.
Hı hı.
Evet arkadaşlar, şu direğin kenarından aldık. Şimdi buraya geldi.
Kablonun fazlalığını kesemediğimiz için.
Burada kablonun fazlalığını kesmemek için bantlıyorsun onu anladığım kadarıyla. Sigorta kutusunun içinde duracak o.
Aynen öyle.
Yani kablo uzunluğu gayet yeterli arkadaşlar. Kameranın montajı için Onur da bir usta olarak şuradan çok çok yeterli bir şekilde Clio dört araç için.
Fazlasıyla yeterli.
Belki büyük araçlarda daha fazlası lazım olabilir ama bu Clio'da çok çok yeterli oldu.
Araçlara da yeterli gelir.
Şimdi burada işimiz kabloları saklamak sadece.
Zaten işimiz bitti burada.
Bitti mi Onur?
Hı hı.
Evet arkadaşlar, şu an
Sadece bir tane kablo gözüküyor orada.
şuradan değil mi?
Hı hı. Bu kadar.
Ee, şu turuncu kablo mu bahsettiğin?
Evet, oradaki bir tane turuncu kablo var.
O da sigortanın dibinden arkadaşlar güç aldığımız kablo. O gözüküyor. Onun dışında şu an montajını tamamlamış olduk, kablo montajını.
Engin Otel'in aşağısında eski tempo vardı ya.
Onun dışında başka hiçbir yerde bir kablo da görünmüyor.
Eski tempo vardı ya.
Arkadaşlar şimdi sigorta kutusunu da kapattık. Gördüğünüz gibi hiçbir yerde bir kablo izi, eseri yok. Şu aradan doğru dolaştırdık. Şuradan şu şekil getirdik. Kablomuzun ucu burada.
Bu sıcak silikon lazım mı Onur?
Burada da birazcık fazlalık olabilir. Şimdi kameraya yapıştırıp bakacağız. Fazlalık varsa eğer onu da Onur geri çekecek.
Hı hı.
Evet arkadaşlar, şimdi kameramızı yapıştırma olayına geldik. Tam şöyle
Şöyle nasıl? Şu tarz şu an şu an çok iyi bence.
göze batmayacak şekilde. İyidir öyle.
Şu an yapıştırmış bulunmaktayız. Aynı.
Benim gözlemlediğim sadece bir sıkıntı var. Kameranın önü o şeye geliyor.
Aynı. Ama aşağı aşağı indirdiğimiz zaman gelmez.
Gelmez de işte önemli olan gelmemesi.
Hı hı.
Evet arkadaşlar, şimdi montajı tamamladık. Gördüğünüz gibi hiç kablo görünmeyecek şekilde ayarladık. Kamera durdu. Şöyle şöyle yapayım. Evet, yani burada şoför tarafında olduğunuz zaman aynanın şurasında kaldı. Pek görünmüyor. Yolda gayet güzel görecek şekilde ayarladık. Şimdi kameranın telefon uygulamasıyla bağlantısını yapacağız. Daha sonra yolda test videosu çekeceğim. Evet arkadaşlar, ilk açılışta e, tarih saat ayarı istiyor. Tarih saat ayarını yapacağız.
iki bin on dokuz iki bin yirmi. Evet. Tarih ayarını yaptım şimdi. Şuradan okeyliyorum. Evet. Park için park modunu diyor. Aktif edelim mi diyor. Aktif diyoruz. Evet, şimdi kameranın şurayı çeker misin kardeşim?
Tap the confirm button to authorize.
Bak burada confirm istiyor bizden. Doğrulama istiyor. Buradan doğrula diyorum.
Tap the confirm button to authorize.
Evet, şuradan confirm yaptım. Şimdi telefondan arkadaşlar gördüğünüz gibi uygulamaya geçti. Şu an gördüğünüz gibi ben telefonun ekranından da şimdi aracın önünü tam istediğim açıda ayarlayacağım ilk önce. Karşıda görmesini istediğim açıyı şu şekil. Evet, şu an uygulamayla birlikte ayarlarını yapmış olduk arkadaşlar. Artık canlı olarak uygulamaya istediğimiz zaman videoları da atma şansı olacak ya da istediğim anda telefondan ulaşacağım. Böyle bir artısı var. Örneğin take picture.
Photo taken.
Gördüğünüz gibi fotoğrafı çekti. Take picture dedim. Albüm diyorum. Evet. Çektiği fotoğraf burada arkadaşlar. Bunlar videolar aynı zamanda. Gördüğünüz gibi fotoğrafları da şurada da fotoğrafı şu an hemen attı buraya. Şöyle çevirirsem neden dönmedi? Galiba indirince dönüyor ya da şuradan, evet, indirince dönüyor büyük ihtimalle. Gayet rahat bir şekilde saati falan çok net alıyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi detayları. Turn off screen.
The display is off.
Turn on screen.
The display is on.
Gördüğünüz gibi.
Tamam işte.
Kameranın dışarıdan da arkadaşlar görünüşü böyle.
Ve S K V ver.
Araç içerisinde. Çok yer kaplamadan bu şekilde duruyor.
Ben keseyim onu.
Evet arkadaşlar, işlemleri bitirdik. Kameramızın montajını yaptık. Videonun buradan sonrasında e, yolda sürüş videoları atacağım size. Gece kayıtları ve gündüz kayıtları olacak şekilde böyle akşam üzeri çektim gelirken.
Biraz da gece kayıtları yapacağım yine arkadaşlar. Gördüğünüz gibi maskemi takıyorum ve sadece video çekeceğim için çıkardım. Lütfen maskelerinizi takmaya özen gösterin. Kendinize dikkat edin. Kanala abone olup videoları da beğenmeyi unutmayın lütfen. Bunların bana çok büyük desteği oluyor arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. yetmiş Mai Pro'nun bütün detaylarını da videoda ve e, videoları da, videoları da söyleyemedim. yetmiş Mai Pro'nun da bütün detaylarını arkadaşlar videoda göstermeye çalıştım. Zaten şimdi devamında da yol sürüş videolarını göreceksiniz. Kendinize çok iyi bakın. Tekrardan görüşmek üzere. Hoşça kalın.